Eskişehir'de virajı alamayarak kontrolden çıkan otomobil yüz on iki acil servis istasyonunun istinat duvarını aşarak bahçesine düştü. Kazada sürücü yaralanırken iki araç da kullanılamaz hale geldi. Kaza gece saat bir on beş sıralarında Tepebaşı ilçesi Sazova Mahallesi Ulusal Egemenlik Bulvarı ile Yararlı Sokak kesişiminde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Serdar B idaresindeki sıfır üç B F altı yüz on üç plakalı otomobil sürücüsünün virajı alamaması sonucu kontrolden çıktı. Spin atan araç kaldırıma çıkarak bir ağacı devirdi. Kontrolsüz şekilde ilerleyen otomobil Tepebaşı ilçesi on altı nolu yüz on iki acil servis istasyonunun istinat duvarındaki demir korkulukları devirerek yaklaşık bir buçuk metre yükseklikten bahçeye düştü. Burada bahçedeki demir korkuluklara çarpan otomobil yerinden kopan korkulukların park halindeki aracın üzerine devrilmesiyle durabildi. Kazada her iki araç da kullanılamaz hale gelirken yaralanan sürücü Serdar B'ye ilk müdahale olay yerindeki yüz on iki acil servis personelleri tarafından yapıldı. Yaralı sürücü ambulansla Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sonrası yüz on iki acil servis istasyonunun bahçe istinat duvarının bir bölümünün yıkıldığı, demir korkuluklarda ise hasar oluştuğu görüldü. Öte yandan park halinde bulunan ve maddi hasar oluşan aracın yüz on iki acil servis şoförüne ait olduğu öğrenildi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.